Merhabalar. Benetton'un kumaş koleksiyonundan güzel bir modeli inceleyeceğiz beraberce. Genel anlamda bu saten türü kumaş kullanmış koleksiyon içerisinde. Marka kumaş üzerine ismini de baskılamış. Gayet hoş bir görüntüsü var. Belli belirsiz bir baskı bu. Çok rahatsız da etmiyor ama düz basit çantalardan da ayırmış, soyutlamış kendini. Çok hafif koleksiyon genel anlamda bu malzeme çok şaşırtacak sizi. Büyük olmasına rağmen mesela bu çanta bu anlamda oldukça hafiftir. Çünkü eşyalarınızın ağırlığı da bu tür özellikle büyük çantalara bindiğinde çanta bir zaman sonra taşınmaz hale geliyor. Bunda en azından çantanın kendi ağırlığını taşımayacaksınız. Olabildiğince hafif bir çanta. Ergonomisi çok güzel, yumuşak olduğu için özellikle omuzda, kolunuzun altında sizi rahatsız etmeyecektir. Bakınız çanta taban yan kısmından geniş olmasına rağmen kolunuzun altında o üst kısmının kumaşın yumuşaklığından faydalanarak o ergonomiyi size hissettiriyor. Detayı çok güzel. Çantanın birçok cebi var. Yardımcı gözleri çok fazla. Ön kısmında iki tane. Bakın biri böyle kapaklı, biri fermuarlı büyükçe bir cebi var. Yan kısmında şu kenar kısımlarında o bölmelerden bağımsız yine ufak cepleri var. Arka kısmında size dönük kısımda fermuarlı bir gözü var. İki tane ana bölmesi var bu modelin. Birbirinden bağımsız, yani alttan birleşmeli değil. Her ikisini de ayrı ayrı kullanıp eşyalarınızı bu anlamda tasnif edebilirsiniz. Çanta heybe tarzı bir çanta. Böyle yumuşak, dökümlü gayet bir çanta. Bu kısa hali kol çantası halinde bu şekilde de uzatıp dilerseniz çapraz olarak da böyle heybe çanta şeklinde bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hatta biraz daha payı var. Biraz daha da çantayı uzatabilirsiniz. Şu askısını bu kısımdan bağlayıp da demin incelediğimiz laciverti gibi böyle kısa kol altında da kullanabilirsiniz. Kolda ya da işte heybe şeklinde çapraz kullanımın yanı sıra bakınız bu şekilde şu üst kısmını bu şekilde bözüp sırt çantası olarak da kullanabiliyorsunuz bu modeli. Yani çok fonksiyonel bir model. Askı ayarlarını bu şekilde ayarlayıp hem omuzda hem kolda hem de sırtınızda kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model. Çok renk seçeneği var. Herhangi birini beğenip sipariş etmeniz durumunda da 2-3 gün içerisinde kargo ediyoruz. Depomuzdaki hiç açılmamış olan ürünlerden birini son bir kez sizin için kontrol ediyoruz. Son kontrolünü yapıyoruz. Fermuarlarını özellikle. Son kontrolünü yaptıktan sonra hızlıca adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.